Merhaba arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde yenileşme hareketleriyle ilgili K P S S sınavında çıkmış soruları çözeceğimiz bu dersimizde ilk sorumuz iki bin sekiz yılında çıkmış bir soru. Sorumuzu okuyalım. Avrupa on yedinci yüzyıl boyunca daha büyük boyutlu bir sanayiye geçmek ve lonca düzeyindeki üretimi aşmak için uğraşmış ve on sekizinci yüzyılda bunu gerçekleştirmiştir. Avrupa sanayi toplumuna doğru yol alırken tarım üretimi azalmış, Osmanlı Devleti'nden tarım ürünleri almaya başlamıştır. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulamaz. A. Elinde, elinde bulunan ipek ve baharat yollarının önem kazanmasına. B. İpekli sanayinin ham ipeğe, soft sanayinin yapı ağıya dönüşmesine. C. Tarım üretiminin geçimlik düzeyden pazar ekonomisi düzeyine gelmesine. D. Esnaf gruplarının kendi aralarında paylaşması gereken ham maddenin yurt dışına çıkmasına. E. Sanayinin ham maddesi olan pamuk ve tütün gibi ürünlerin üretiminin yoğunluk, yoğunluk kazanmasına. Arkadaşlar, soruyu cevaplamadan önce size kısaca bazı bilgileri hatırlatmak istiyorum. on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında ilk olarak İngiltere'de, takiben de diğer Avrupa devletlerinde sanayi inkılabı adını verdiğimiz yenilik gerçekleşmiştir. Bu yenilikle elle üretimden makinayla üretime geçen Avrupa toplumları ihtiyaçtan fazla ürün ürettikleri için, e, bu malları satacakları pazarlara ve fabrikalarında işleyecekleri ham maddeye ihtiyaç duymuşlardır. Ham madde ve pazar ihtiyaçlarını gidermek için de henüz sanayi inkılabını gerçekleştirmeyen devletlerin topraklarına yönelmişlerdir. İşte bu anlamda Osmanlı Devleti Avrupa devletleri için çok büyük önem arz etmektedir. Çünkü Osmanlı Devleti hem ham madde kaynakları açısından çok zengin topraklara sahiptir, hem de e, yoğun nüfusu nedeniyle e, önemli bir pazar kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır. İşte on sekizinci yüzyılda e, Avrupalılar sanayi inkılabını gerçekleştirdiğinde ve Osmanlı Devleti bu inkılabı gerçekleştirmeyip elle üretime devam ettiğinde e, kısa zamanda Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin bir ham madde ve pazar kaynağı haline gelmiştir. Ki bu olayların neticesinde de Osmanlı Devleti'ndeki küçük imalathaneler kapatılmaya başlamış, lonca teşkilatı çökmüş ve yerli üretici yabancı üretici karşısında çok zor duruma düşmüştür. Tüm bunların sonucunda da e, küçük işletmelerin ortaya koyduğu ipekli sanayi, soft sanayi ortadan kaldırılmış ve bunların yerine ham ipek, yapı ağı gibi maddeler üretilmeye başlamıştır. Yine Osmanlı Devleti'nde e, artık tarım üretimine daha fazla önem verildiği için tarım üretimi geçimlik düzeyden pazar ekonomisi düzeyine yükselmiştir. E, esnaf gruplarının kendi aralarında paylaşması gereken ham maddeler e, yurt dışına çıkarılmaya ve sanayi inkılabını gerçekleştiren ülkelerde kullanılmaya başlanmıştır. Yine sanayinin ham maddesi olan pamuk ve tütün gibi ürünlerin üretimi de yoğunluk kazanmıştır. iki bin sekiz K P S S sınavında çıkan bu sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkıdır. Yani Osmanlı'nın elinde bulunan ipek ve baharat yollarının önem kazanması sanayi inkılabının sonuçlarından birisi değildir. Osmanlı'nın elindeki ipek ve baharat yollarının önem kazanması e, kuruluş ve yükselme dönemlerinde karşımıza çıkan olaylar olmaktadır. Bu yüzden iki bin sekiz sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.
Yine iki bin sekiz yılında çıkmış bir sorumuz var sırada. Osmanlı Devleti'nde eski ve yeni kurumlar işlevlerini bir arada yürütmüştür. Bu durum aşağıdakilerden, aşağıdaki dönemlerden hangisiyle başlamıştır? Arkadaşlar soruyu cevaplamadan önce size kısa hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti e, Avrupalılaşmada tavan yapmıştı. Özellikle ikinci Mahmut, Abdülmecit dönemlerinde çok önemli yenilikler karşımıza çıkmıştı. Mesela ikinci Mahmut dönemindeki bazı yenilikleri hatırlayacak olursak, e, Yeniçeri Ocağı kaldırılmış, yerine Asakir-i Mansure-i Muhammedi Ordusu kurulmuştu. Tımarlı Sipahi Ordusu dağıtılmış, yerine Redif Birlikleri oluşturulmuştu. E, Divan-ı Hümayun kaldırılmış, yerine günümüzdeki modern anlamda bakanlıklar kurulmuştu. Bakın dikkat ettiyseniz söylediğim yeniliklerde hep ikinci Mahmut eski bir kurumu ortadan kaldırdı, yerine yeni bir kurum oluşturdu. Oysa Tanzimat dönemine baktığımızda, yani bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'ndan bin sekiz yüz yetmiş altı birinci Meşrutiyet'e kadar geçen döneme verdiğimiz isim olan Tanzimat dönemine baktığımızda e, eski kurumlar varlığını devam ettirirken yanlarında yeni kurumların da oluşturulduğunu görüyoruz. Mesela eski okullar varlıklarını devam ettirirken bunların yanında Batı tarzında eğitim veren okullar açılabiliyor. Veya hukuk alanına baktığımızda e, eski dönemlerde kullanılan şer'i mahkemeler varlığını devam ettirirken bir de bunların yanında batılı anlamda kararlar veren nizamiye mahkemeleri açılıyor. İşte bu durumlar Tanzimat döneminde e, Osmanlı Devleti'nde eski ve yeni kurumların işlevlerini bir arada yürütmesine ve bu alanda ikilikler yaşanmasına yol açıyor. Verdiğimiz bilgiler ışığında zaten sorumuzun doğru cevabını hemen buldunuz. iki bin sekiz K P S S sorumuzun doğru cevabı Tanzimat dönemi olacaktır. Yine iki bin sekiz yılında çıkmış bir sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahat hareketlerinin özelliklerinden değildir? İnceleyelim. Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasını önleme amaçlı olması. Bakın arkadaşlar, Avrupa devletleri on dokuzuncu yüzyıl boyunca azınlık haklarını kullanarak Osmanlı'nın iç işlerine müdahale etmeye çalıştılar. Osmanlı da bu durumu engellemek için Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Birinci Meşrutiyet gibi belgelerle azınlıklara bazı haklar vererek, e, azınlık haklarını kullanarak Avrupa devletlerinin Osmanlı'nın iç işlerine karışmalarını önlemeye çalıştılar. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A değildir. Bursa şıkkına bakalım. Müslüman olmayanları memnun edecek çeşitli düzenlemeleri içermesi. Bakın arkadaşlar, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra Osmanlı ülkesinde yaşayan azınlıklar birer birer Osmanlı'ya isyan etmeye başladılar ve on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı için bir isyanlar yüzyılı olarak geçti. İşte bu isyanları engellemek isteyen ve azınlıkların devlete bağlılığını arttırmak isteyen Osmanlı Devleti sürekli olarak gayrimüslimlerin, yani Müslüman olmayanların lehine ıslahatlar gerçekleştirerek e, Osmanlı varlığını, birliğini sağlamaya çalıştı. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkı da olamaz.
Ceyhan şıkkına bakalım. Avrupa devletlerinin desteğinin sağlanmasının amaçlanması. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı'nı bin sekiz yüz kırk ve kırk bir Londra konferanslarında destek almak için. Islahat Fermanı'nı bin sekiz yüz elli altı Paris Barış Konferansı'nda destek almak için. Birinci Meşrutiyeti e, bin sekiz yüz yetmiş altı İstanbul Konferansı'nda destek almak için. İkinci Meşrutiyeti bin dokuz yüz sekiz Reval görüşmelerinde destek almak için gerçekleştirmiştir. Yani Osmanlı bu yüzyılda varlığını, birliğini tek başına sağlayamadığı için ve bir denge politikası takip ettiği için e, azınlıklara verdiği haklarla birlikte Avrupa devletlerinin de kendisine olan desteğini sağlamaya çalışmıştır. Bu yüzden sorumuzun da cevabı C şıkkı da değildir. on dokuzuncu yüzyılda yapılan yenilik hareketlerinin hemen hemen hepsi Avrupa kültürünün etkisinde hazırlanmıştır. Tam bir Avrupalılaşma, Batılılaşma söz konusudur. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkı da değildir. iki bin sekiz yılında çıkmış bu sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Yani sadece askerlik alanında yapılması. Arkadaşlar, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti askerlik, yönetim, hukuk, eğitim, teknik gibi birçok alanda yenilik hareketi gerçekleştirmiştir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. iki bin sekiz yılında çıkmış başka bir soruyla devam ediyoruz. Bakın bu soruya dikkat etmenizi istiyorum. Çok net bir bilgi sorusu olarak karşımıza çıkmıştı. Aslında iki bin sekize kadar Osmanlı siyasi hayatından neredeyse hiç soru çıkmadı siyasi olay olarak. Ama bu soru bu anlamda çok önemli bir soru. Lütfen dikkat edelim. Osmanlı Devleti aşağıdakilerden hangisiyle Avrupa devletlerinin pazarı haline geldi? Paris Anlaşması, Boğazlar Sözleşmesi, Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi, Hünkar İskelesi Anlaşması, Meşrutiyet'in ilan edilmesi. Eğer ikinci Mahmut dönemi derslerimizi tam olarak kavradıysanız sorumuzun doğru cevabını hemen hatırlıyorsunuz. Ceyhan Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi. Bu sözleşme bin sekiz yüz otuz sekizde Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında imzalanmıştır. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti yabancı ülkelerin pazarı haline gelmiştir. Ham madde ve pazar kaynağı haline gelmiştir. Hatta İngiltere ile imzalanan bu anlaşmadan kısa bir süre sonra aynı şartlarla Fransa ile de bir anlaşma imzalanmıştır. iki bin sekiz K P S S sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkı olacak. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde yapılan düzenleme hareketlerinde batıdan yararlanılmamıştır? Şimdi Osmanlı Devleti'nde düzenleme hangi yüzyıllarda yapıldı? on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıl. on yedinci yüzyılda batıdan yani Avrupa'dan faydalanılmadı. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda Avrupalılaşma vardır. O zaman biz şimdi bu şıklarda on yedinci yüzyılda ıslahat yapmış bir hükümdarın ismini bulmalıyız. Okuyalım şıklarımızı.
birinci. Mahmut, dördüncü Murat, ikinci. Mahmut, üçüncü Selim ve üçüncü. üçüncü Ahmet. Arkadaşlar bakın burada birinci Mahmut ve üçüncü Ahmet, bir de D şıkkındaki üçüncü Selim on sekizinci yüzyıl ıslahatçılarıdır. Batı'dan faydalanmışlardır. İkinci Mahmut on dokuzuncu yüzyıl ıslahatçısıdır. Batı'dan faydalanan, Batı'dan en çok faydalanan padişahlardan biridir. Mesela birinci Mahmut e, Kara Mühendishanesi'ni açmıştı. Hendesehaneyi askeri anlamda ilk e, Avrupalı teknik okulumuzdu. Yine ikinci Mahmut döneminde batılılaşma hareketleri devam etmişti. üçüncü Selim döneminde de e, batılılaşma hareketleri hız kazanmıştı. üçüncü Ahmet dönemi Lale Devri olarak hatırladığımız dönemdir ki Lale Devri Osmanlı'nın e, batılı alanda ıslahat yaptığı ilk dönemdir. Sorumuzun doğru cevabı Bursa, yani dördüncü Murat olacak. Çünkü dördüncü Murat on yedinci yüzyıl ıslahatçısıdır ve yaptığı ıslahatlarda Kanuni dönemini örnek almıştır. Avrupa'yı değil. Yine iki bin sekiz sorumuz. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde geleneksel eğitim veren medreseler, çağdaş eğitim veren devlet okulları, yabancı ve misyoner okulları bulunuyordu. Bir daha okuyorum. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'da bir. Geleneksel eğitim veren medreseler, iki. Çağdaş eğitim veren devlet okulları, üç. Yabancı okullar, dört. Misyoner okulları bulunuyordu. Bu durum aşağıdakilerden hangisini gösterir? Arkadaşlar bakın bu konu üzerinde dersleri anlatırken ciddi bir şekilde durmuştum. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı Devleti için eğitimde çok başlılığın yaşandığı bir dönemdir. Bir tarafta medreseler, bir tarafta batılı anlamda eğitim veren okullar, bir tarafta yabancıların, Avrupalıların ülkemizde açtığı okullar, okullar. Yine ülkemizde azınlıkların açtığı okulların bulunması Osmanlı'da eğitim ve öğretimde bölünmüş, bölünmüşlük olduğunu gösterir. Yani sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkı olacaktır. Yalnız burada eğitimde bölünme olduğunu söylemişken hatırlatmak istediğim bir şey var. on dokuzuncu yüzyılda e, bölünmüşlük olan başka bir alan olarak da karşımıza yargı çıkmaktadır. Gerek nizamiye mahkemelerinin oluşturulması, şer'i mahkemelerin varlığını sürdürmesi, e, cemaat mahkemelerinin bulunması yargı alanında da bölünmüşlük olduğunu gösteren e, bir ifade olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve iki bin sekiz K P S S sorumuzun cevabı Ceyhan şıkkıdır. iki bin sekizdeki başka bir sorumuz. Osmanlı Devleti'nde sarraf geleneğinden bankacılığa kaçıncı yüzyıldan itibaren geçilmiştir? Bakın arkadaşlar, sarraf geleneği. Sarraf e, Osmanlı Devleti'nde önemli madenleri elinde bulunduran kişiler için kullanılan bir terim. Yani günümüzün kuyumcuları olarak düşünebileceğiniz e, bir lonca Osmanlı Devleti'nde.
E, fakat Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'daki gelişmelerin etkisinde ilk bankaların da oluşturulduğunu görüyoruz. Mesela Bank Şahane-i Osmani, e, Ziraat Bankası gibi bankalar oluşturuluyor. Bu yüzden Osmanlı'da bankacılığa geçilen yüzyıl on dokuzuncu yüzyıl, e, ilk olarak da Tanzimat dönemi olarak karşımıza çıkmaktadır. Başka bir sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri orduyu güçlendirmek için üçüncü Selim zamanında yapılan yenilikler arasındadır? bir. Nizam-ı Cedid Ocağı, iki. Eşkinci Ocağı, üç. Enderun Mektebi. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı yalnız bir Adana olacak. Çünkü verilen üç öncülden sadece Nizam-ı Cedid Ocağı üçüncü Selim zamanında gerçekleştirilmiş, gerçekleştirilmiş bir yeniliktir. Eşkinci Ocağı'nı ikinci Mahmut kurmuştur. Enderun Mektebi de kuruluş döneminde oluşturulan bir saray okulu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Adana yalnız bir olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü Ahmet dönemi gelişmelerinden biridir? üçüncü Ahmet dönemi deyince aklımıza Lale Devri gelecek. Yani bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Anlaşması'ndan bin yedi yüz otuz Patrona Halil Ayaklanması'na kadar geçen dönem. üçüncü Ahmet on sekizinci yüzyılın ilk hükümdarı olarak karşımıza çıkmaktadır. Okuyalım şıklarımızı. Sened-i İttifak'ın yapılması olamaz çünkü bin sekiz yüz sekiz yılında ikinci Mahmut döneminde gerçekleştirilen bir yeniliktir. İlk Türk matbaasının kurulması Lale Devri'nde gerçekleştirilmiştir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması kuruluş döneminde birinci Murat döneminde gerçekleşmiştir. Kanuni Esası'nın uygulamaya konulması bin sekiz yüz yetmiş altıda ikinci Abdülhamit döneminde gerçekleşmiştir. Kanunname-i Ali Osman ise Fatih Sultan Mehmet döneminde hazırlanan bir kanun kitabıdır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde verilen gelişmelerden hangileri on dokuzuncu yüzyılda gerçekleştirilmiştir? bir. Osmanlı Bankası'nın kurulması, iki. Ziraat Bankası'nın kurulması, üç. Esnaf, Esnaf Teşkilatı'nın kurulması. Arkadaşlar Osmanlı Bankası, Bank-ı Şahane-i Osmaniye adıyla bin sekiz yüz elli altı tarihinde Tanzimat döneminde kurulmuş bir bankadır. Bu banka Osmanlı Devleti'nde, e, resmi banka ve hazinedar olarak görev yapmıştır. Ayrıca para basma hakkı da bu bankaya verilmiştir. Bu yüzden birinci öncülümüz on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşmiş bir yeniliktir. Geçiyoruz ikiye. Ziraat Bankası'nın kurulması. Ziraat Bankası bin sekiz yüz seksen sekiz yılında kurulan bir bankadır. Yani Meşrutiyet döneminde, yani on dokuzuncu yüzyılda kurulan bir bankadır. Ee, aslında Ziraat Bankası bin sekiz yüz seksen sekizde kuruldu ama temelleri bin sekiz yüz altmış yedi yılından itibaren atılmaya başladı. Ee, bin sekiz yüz altmış yediden itibaren Osmanlı'nın Değişik bölgelerinde memleket sandıkları adını verdiğimiz oluşumlar karşımıza çıktı. Ee, eski bir yardımlaşma usulü olan e, imece ile ortaya çıkan bu memleket sandıkları bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde Ziraat Bankası'na dönüştürüldü. Bu yüzden ikinci öncülümüz de on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşmiştir. Esnaf Teşkilatı'nın kurulması, yani bizim Lonca Teşkilatı adını verdiğimiz teşkilat ise hatırlayacaksınız daha e, Osmanlı kurulmadan Anadolu Selçuklu Devleti hayatını devam ettirirken gerek Lonca Teşkilatı gerek Ahilik Teşkilatı da varlığını devam ettirmekteydi. Ki Anadolu Selçukluların yıkılıp e, Anadolu'da siyasi birliği, birliğin Osmanlı Devleti tarafından sağlanmasına kadar yine Ahilik ve Lonca teşkilatları Anadolu'da etkili olmuşlardı. Yani bunlar on dokuzuncu yüzyıldan çok çok önce on birinci on ikinci yüzyılda karşımıza çıkan gelişmelerde. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı bir ve ikiyi içine alan D şıkkı olacaktır. iki bin yedi sorusu. Osmanlı Devleti'nin devlet yapısında ilk radikal değişiklikler yapma eğilimi hangi padişah döneminde başladı? İkinci Mehmet, üçüncü Selim, üçüncü Murat, üçüncü Ahmet, dördüncü Murat. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti aslında devletin gerilediğini, durakladığını çok erken anladı. Yani e, Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle devlet duraklama dönemine girmişti. Ve bundan çok kısa bir süre sonra birinci Ahmet döneminden itibaren yenilikler yapılmaya başlandı. Gerek on yedinci yüzyılda gerek on sekizinci yüzyılda önemli yenilik hareketleri gerçekleştirildi. Ama Osmanlı devlet adamlarının ve padişahlarının belki de burada en büyük hatası şuydu. Sorunların gerçek nedenlerini tespit edemedikleri için sorunlara yüzeysel çözümler getirdiler bir. İkincisi, e, ıslahatları gerçekleştiren isimler ıslahatları bir devlet politikası haline getiremediler. Mesela birinci Ahmet bir yenilik yaptı. E sonra tahta çıkan ikinci Osman bunu devam ettirmedi. İkinci Osman bir yenilik yapmaya çalıştı. dördüncü Murat bu ıslahatı devam ettirmedi. Bu yüzden de ıslahatlar bir devlet politikası haline gelemedi. Oysa on sekizinci yüzyılın e, son hükümdarı, on dokuzuncu yüzyılın ilk hükümdarı olarak karşımıza çıkan üçüncü Selim, ki kendisi bin yedi yüz seksen dokuz bin sekiz yüz yedi yılları arasında hükümdarlık yapmıştır. üçüncü Selim her alanda planlı ve programlı ıslahat hareketleri gerçekleştirmeye çalıştı. Döneminde yaptığı tüm yeniliklere Nizam-ı Cedid adını verdi, Nizam-ı Cedid yenilikleri adını verdi ve belli bir plan ve program çerçevesinde bu yenilikleri gerçekleştirmeye çalıştı. İşte ıslahatları belli bir düzen içerisinde gerçekleştirmesinden ve birçok alanda ıslahat yapmaya çalışmasından dolayı Osmanlı'da radikal değişiklikler yapma eğilimi gösteren ilk padişah olarak karşımıza üçüncü Selim çıkmaktadır. Eğer bu kadar net bir bilgi veremeseniz bile aslında bu sorudan üçüncü Selim cevabını çıkarabilirsiniz. Neden? Bakalım isterseniz. Burada zaten ikinci Mehmet ve üçüncü Murat olarak söylediğimiz isimler e, yükselme döneminin padişahları oldukları için E, zaten bu sorunun doğru cevabı olamazlar. dördüncü Murat on yedinci yüzyılda ıslahat yapan bir isim. E, yüzeysel çözümler getiriyor, baskı ve şiddete dayalı ıslahatlar gerçekleştiriyor. Bu yüzden onun da radikal değişiklikler yaptığını söyleyemeyiz. E, üçüncü Ahmet dönemine baktığımızda da Lale Devri'nin ilk padişahıdır. İlk defa Avrupa'yı örnek almıştır ama yine de tam olarak düzenli ıslahatlar gerçekleştirememiştir. Bu, bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Bursa üçüncü Selim şıkkı olacaktır. iki bin altı yılında çıkmış bir sorumuz. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda Avrupa'dan getirilen uzmanlardan faydalanılarak askeri alanda ıslahat yapılması aşağıdakilerden hangisini gösterir? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti ilk defa Lale Devri'nde Avrupa'dan örnek almaya başlamıştır ve birinci Mahmut devrinden itibaren de, yani bin yedi yüz otuzdan sonra da Avrupa'dan uzmanlar getirerek askeri alanda ıslahat yapmıştır. Mesela e, Baron de Tott, Comte de Bonneval gibi isimler Osmanlı ordusunda önemli ıslahatlar gerçekleştiren isimlerdir. Osmanlı'nın on sekizinci yüzyılda Avrupa'dan uzman getirtmesi artık Avrupa'nın teknik alandaki üstünlüğünün kabul edildiğini göstermesi açısından önemlidir.